Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
Hastalandı.
Bebeklerinize ne oldu böyle?
Hastalandı.
Hey, nasıl hastalanmış bebekleriniz?
Dışarı çıkmış. Hastalanmış.
İnanmıyorum. Dışarıya çıkıp yağmurda hasta mı olmuş bu bebekler? Ay inanmıyorum. E hadi siz de hasta olursanız bence maske takmanız gerekiyor sizin. Bir de siz hastalanırsanız dışarıya çıkamazsınız. Oyun oynayamayız.
Anne biz hastalandık zaten.
Hey. Ay yine de maske takalım.
Hastalandık.
Bekleyin, maske getireyim ben size, takın. Bebeklerinizden size hastalık bulaşmasın, mikroplar bulaşmasın, tamam mı? Bekleyin burada, hemen geliyorum. Kızlar size maske getirdim. Bebeklerinizin mikrobu size geçmesin. Bunları takın, tamam mı?
Evet.
Al bakalım.
Evet.
Hadi alın bakalım.
Takayalım. Takayalım.
E biz nasıl takıyorduk? Böyle kulaklarınıza takacaksınız.
Çıkıyorum bu.
Ay şaşkın. Şuna bak. <laughs> Gözünü de kapatıyor ya. <laughs> Tak bakalım Dünya, göster. Kulağın arkasına takacaksın. Ben yardım edeyim sana, dur.
<laughs>
Bekle. Hı. Tut sen şimdi o ucunu, tamam mı? Ben sana yardım edeceğim. Şu murnu şunu da şöyle o, sıkıştıralım. <laughs> Ay siz doktor oldunuz galiba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İnanmıyorum. Çok güzel oldunuz.
Ana onun ana onu anlatımı çok zor yapar.
Evet, Dünya düştü geçen gün arkadaşlar. Kafası kocaman şişti. Ama şu an iyileşti.
Çaktım. Benim de kolumda.
Evet, Miroş'un da kolunda var.
Çaktım.
<laughs> Ay.
Çaktım dedi.
Olmadı şaşkın, dur bakalım.
Dedi. Çaktım dedi bir de. Bir de çaktım dedi.
Tamam. Senin de burnunu sıkalım.
Bir de çaktım dedi.
Evet, şaşkın dedi.
Bir de çaktım dedi. Yetenek gibi.
Evet. Çek bakalım. Tut bakalım.
Yetenek gibi çaktım.
Bakalım. Ay siz doktor oldunuz ya. Tamam, o zaman şimdi bebeklerinizi muayene edebilirsiniz. Bakın bakalım çocuklarınızın, bebeklerinizin ateşi mi var ya? Bak bakalım Dünya. Ölç bakalım bebeğin ateşini. Kaç derece? Tam ölçmedi, bir dakika. Biraz beklemen lazım. Bakın arkadaşlar. Onun yerine seninkini ölçelim, dur. <gasps> İnanmıyorum. Bebeğinin ateşi otuz altı nokta sekiz. Sen getir bebeğini. Getir bakalım bebeğini ölçelim.
Çaktım. Ya ben açacağım bebeğimi.
Ölç bakalım. <gasps> otuz altı nokta yedi bebeğin Lina. Bu bebeklerin birazcık ateşi var galiba. Oyuncak bebeklerin bu kadar ateşi yüksek olmaması lazım, değil mi?
Olmuş yani.
İnanmıyorum ya. Bakalım.
Arkadaşlar.
otuz altı nokta dokuz.
Arkadaşlar maskem çıktı.
Senin bebeğin de ölç bakalım.
Arkadaşlar maskem Var. Bakar mısınız?
Tak, tak kızım, tekrar tak anneciğim.
Bak burada ne de var.
Evet. Ay o da düşmüş galiba, kafası yara olmuş.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bana yardım eder misiniz?
Yardım ediyoruz sana hemen.
Bakın.
Taktık.
Arkadaşlar bakın. Yirmi çok.
Ay. Ne yapalım kızlar?
Ay, ben de bakın ben.
Bir dakika, bir dakika. Onun için bir ilacım var.
İyi Evet.
Ver bakalım bebeğine, içir ilacını kızım. İçir hadi. <laughs> Gözüne mi geldi? Hadi içir. Çabuk, daha fazla ateşi çıkmasın, içirmelisin hadi. Çabuk çabuk. İç bakalım Bilge bebek. Dünya bebeğinin ilacını veriyor. Şimdi sıra Lina'da. Ver bakalım sen de ilacını bebeğinin.
Al bebek. Ya, çok güzel canım bebek.
<laughs> Tamam, o kadarcık onun ağzı.
Çok.
Ver sen ilacını, o içer. İç bakalım bebekçik.
Bakayım
Bir an önce iyileşmen lazım. Al bakalım Miroş, sen de içir.
Burada anne. İyi bir orada.
İçmiş mi?
Evet. Açı.
Tamam, birazdan iyileşir, ateşe düşer değil mi?
Geçmemiş de. Arkadaşlar.
Bir de siz ateşlenince bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Alnımıza ıslak bez koyuyoruz, ıslak havlu koyuyoruz değil mi?
Nerede?
Siz de koyun da hadi bir an önce ateşe düşsün bu bebeklerin.
Nerede benimki?
Bilmem nerede? Nereye koydun?
Ay. Çaktım.
Bakalım nerede? Aa, nerede? Orada bak. <laughs> Al gel.
Çırmıcı iyice.
Hadi bakalım, koyun bakalım bebeklerinizi.
Çırmıcı iyice. İyice çırmıcı.
Bakın bakalım ya, ben çok üzüldüm bu bebeklere. Çok hasta olmuşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bakın bakalım buraya.
Ateşi geçin. Ateşi geçin. Ateşi geçin.
İyileştiler mi?
Evet.
Aa!
Peki geçmedi daha.
İyileşmedi mi hala? Biraz da senin bebeğini bekleyelim bakalım.
Aa, geçti. Çıkıyor yine arkadaşlar.
Tak hadi kulağına.
Geçti. Takamayın. Geçti.
Taktın, güzelce tak.
Ateşine geçti.
Seninki de mi geçti?
Bana ateşine bakacağım.
Oh, kurtulduk. Rahat rahat oyun oynayabiliriz.
Ateşine bakacağım. Ateşine bakacağım.
Bak bakalım ateşine.
Arkadaş. Yok. Yok.
Aa, iyileşmiş bu bebekler.
Arkadaşlar katım. Takamadım ayeti.
Bebekleriniz iyileşmiş, artık maskeni çıkarabilirsin.
Yok içinde de yok.
Tamam, Lina'ya ver, bir de Lina ölçsün bakalım ateşini.
İçinde yara yok.
Senin bebeğinin var mı?
Yok.
Bak bakalım.
Dokuma dokun. Açmak kötü.
Bekle.
Bu biçimde yani.
<gasps> Düşmüş senin bebeğinin ateşi de. Şimdi sıra dünyada.
Arkadaşlar,
Ölç bakalım.
arkadaşlar bana kim Kulağını o zaman.
Market yapacağım.
Aç bakalım. Aa, senin bebeğin de iyileşmiş. Oley, mikroplar gitti artık evimizden değil mi?
Evet. Evet. Şimdi ne yapayım?
Şimdi ne yapalım? Bebeklerimizle oyun oynayabiliriz.
Aç. Aç adam kovaçı.
Görüşürüz arkadaşlar.